Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere C Sharp'ta tür dönüşümü konusunu anlatacağım. Tür dönüşümü C Sharp'ta 3 şekilde olur. Birincisi bilinçsiz tür dönüşümü, ikincisi bilinçli tür dönüşümü, üçüncüsü de uyumsuz tür dönüşümü olarak. Şimdi ilk başta birincisi bilinçsiz tür dönüşümüne geçelim. Arkadaşlar, bu küçük yer kaplayan bir değişkenin büyük yer kaplayan bir değişkene dönüşmesi halidir. Bu nasıl oluyor? Byte a eşittir 10 diyelim. Yani a değişkenin içine 10 sayısal verisini atayalım. Sonra aşağı inelim. Byte bu arada 1 byte'lık yer kaplıyordu. Int diyelim. B diyelim, eşittir a noktalı virgül. Şimdi C Sharp'ta eşitliğin sağından soluna atama yapılır. Biz şunu yapmış olduk burada bu formülümüzle. Normalde 10 değerini A'nın içine atamıştık. Geçtik, bir B değişkeni tanımladık. Int diye. Bu 2 byte'lık bir değişkenimiz oldu. B'nin içine yine 10'u atadık. Bu durumda ne oldu? 10 verisi normalde 1 byte'lık bir veri. Hani 1 ile 255 arasındaki değerleri byte yeterliydi. Hani 1 byte'lık alan zaten o. Biz geçtik int'e aktardık. Yani fazlasıyla büyük bir alana küçük bir alan aktarmış olduk. Gereksiz bir işlem yapmış olduk. Yani RAM'imizden gereksiz bir alan çalmış olduk. Genelde bu yöntem pek önerilmez, kullanılmaz da zaten. Şimdi gelelim ikinci yöntemimize. Bilinçli tür dönüşümü. Bilinçli tür dönüşümü nedir? Büyük yer kaplayan bir değişkenin küçük yer kaplayan bir değişkene dönüşmesi halidir. Bundan ne anlamamız gerekiyor? Bunu şöyle örneklendirebilirim arkadaşlar. Elinizde bir sürahi su var ve diğer elinizde de bir bardak, küçük bir bardak alıyorsunuz. Sürahideki tüm suyu o küçük bardağa doldurmaya çalışıyorsunuz. Elinizde ise sonuçta ne kalır? Sadece bardağın hacmi kadar su kalır. Geri kalan hepsi dökülür. Bu da onu yapmaktadır. Şimdi şöyle bir örnekle açıklayayım size. Short C. Short neydi arkadaşlar bu arada? 2 byte'lık bir veri türüydü.
Short C eşittir. Ne yapalım? 2 byte'ı da kullanalım. 292 noktalı virgül diyelim. Aşağı inelim. Short'u neye? 2 byte'ı neye çevireceğiz? Kurala göre 1 byte'a çevireceğiz. Yani byte. Byte diyoruz. D değişkeni eşittir. Burada bir dönüştürme işlemi olacağı için ve bunu biz bilinçli yaptığımızı da bilgisayara Visual Studio'ya belirtmemiz gerekiyor. Burada C diyoruz, noktalı virgül diyoruz. Şimdi burada şunu yaptık. Dedik ki 2 byte'lık C değişkeninin biz sadece 1 byte'lık alanını istiyoruz. Veya 1 byte'a dönüştür. D değişkenine dönüştür diyoruz. Daha bunu şöyle görelim. Console nokta write line. Bunun için ilk başta C'yi atadık. İsterseniz CW deyip de console write line'ı otomatik çağırabilirsiniz. Şimdi bunu çalıştırırsam siyah ekran gelip gidecektir. Buraya da bir arkadaşlar console readline ekleyelim. En aşağıya durmadan her şeyden sonra bu console readline eklenmemiş olsun. Bir tanesi yeterli olsun. Bu işlemin sonucu C'yi zaten biliyoruz 292. Önemli olan D değişkeni ne oldu? Onu bilmiyoruz. Onu da öğrenmek için şimdi çalıştıralım. Şu şekilde geldiği zaman C'miz 292, D 36 değişkenini almış. Şimdi bunu ben size biraz daha açayım bu kısmı. Böyle. 292 dediğimiz değişken budur işte 2 byte. Şu kısım 1 byte. Bu kısım da ikinci byte'tır. Arkadaşlar. Durum böyleyken biz bunun şu kısmını silip atıyoruz ve geriye bu kalıyor. Şimdi bu o zaman 36'ya denk olmalı. Bunu da şöyle göstereyim arkadaşlar size. 1 byte 8 bit. Bu da bitin açılımı. Eğer bir biti komple kullanırsak 255 değerini alıyoruz. Şimdi şu kısımdaki sıfırlar geçersiz, birlerin geçerli olduğunu farz edin. Ve bir nerede? Bir tanesi 4'te, bir tanesi 32'de. İkisini topladığımız zaman 36 değerini elde ediyoruz. Ya bu da doğru sonucumuz. Arkadaşlar.
Şimdi üçüncü grubumuza geldik. Üçüncü grubumuz uyumsuz tür dönüşümü nedir? Uyumsuz tür dönüşümü string bir değişkenin sayısal bir değişkene dönüşmesi işlemidir. Bunu şöyle göstereyim. <clears throat> Bunun da iki yöntemi vardır. İki yöntemi de tek tek göstereceğim arkadaşlar size. String dedim. Geçtim. E eşittir 15 dedim. Şunu yanlış dedik. Şöyle. String bir ifade olduğu için üstten ayraçlarımızı koyuyoruz. Şimdi string dedik, e dedik, 15 değerini atadık. Şimdi 15'in normalde bir sayısal olduğunu biliyoruz. Ama burada string olarak tanımladığımız için bu artık sözel bir ifadeye girmiş oldu. Bilgisayar, yani Visual Studio bunu sayısal bir değer olarak bilmez. Biz bunu sayısal bir değer olduğunu göstermemiz lazım. Bunun için de arkadaşlar şu yöntemi kullanıyoruz. Byte b eşittir convert nokta to byte hangisi e değişkeni. Bunu dediğimiz an string bir ifadeyi biz byte'a dönüştürüyoruz. Sonra geliyoruz. Int b eşittir yine convert nokta to 16 to int 16 ve e diyoruz. Buna da arkadaşlar short veri tipine dönüştürüyoruz içerisine. Yani 2 byte'lık veri alabilecek kadar yapıyoruz. Int boşluk b eşittir convert nokta, arkadaşlar bu sefer de 32 diyoruz, e diyoruz, noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bu sefer de bunu int'e çeviriyoruz. 4 byte ve en sonuncusu long b eşittir yine convert nokta, burada arkadaşlar şuydu, 64 olan e diyoruz, noktalı virgül. Burada da arkadaşlar long veri tipine dönüştürüyoruz. Şimdi ikinci yöntemimizi gösteriyorum.
Byte b eşittir byte nokta parse e. Burada yine arkadaşlar byte'a çevirdik. Sonra geliyoruz, int b eşittir int 16 nokta parse e diyoruz. 2 nokta. Bu da arkadaşlar short veri tipi. Sonra geçiyoruz, int p eşittir <clears throat> yine int bu sefer 32 nokta parse yine e. Bu da arkadaşlar, evet, int veri tipi. Sonuncusu long b eşittir int 64 nokta parse e noktalı virgül ve ok. Bu da sonuncu olarak long veri tipi. Arkadaşlar, uyumsuz tür dönüşümünde ister parse kullanın, ister convert kullanın. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Bazı yazılımcılar convert'i çok kullanır, bazıları parse'ı kullanır. Yani hangisi sizin kolayınıza geliyorsa onu kullanın. Değişen hiçbir şey yok. İkisi de aynı işlemi yapıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.